Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlerle beraber şahane bir kurabiye yapacağız yine. Ee, bu sefer kurabiyemiz orman meyveli puding ile. Şöyle bakın, hazır orman meyveli puding kullandım hamuruna. Çok güzel oldu. Ee, ekstra bir şeker kullanmadım. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim ve tarifimizi hep beraber seyredelim. Şimdi yüz yirmi beş gram margarinimi kaseme aldım. Üstüne yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Bir tane yumurta. Şeker ilave etmiyorum arkadaşlar çünkü e, pudingin içindeki şeker buna yeterli gelecektir. Şöyle kaşığı aldım. Şimdi bunun üstüne bir de şöyle pudingimi, e, orman meyveli puding arkadaşlar. Pudingimi de ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. O kadar güzel kokuyor, o kadar güzel kokuyor anlatamam yani. Şöyle bir güzel karıştırıyorum. Şimdi bunun üstüne iki su bardağı nişasta ilave ediyorum. Nişasta, buğday nişastası da olabilir. Mısır nişastası da olabilir arkadaşlar. Hiç fark etmez. Şimdi bunu aldım. Bir su bardağı da un ilave ettim. Şimdi bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Bir paket vanilya ilave ediyorum. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Şimdi bunu bir güzel yoğuruyorum. Ee, ölçünün dışında başka hiçbir şey kullanmıyoruz. Yeterli geliyor bu ölçü buna. Bakın şöyle pembe renginde harika bir hamur oldu. Şimdi şöyle Şöyle hamurlar kopartıyorum. İstediğiniz büyük, büyüklükte yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yuvarlayıp direkt tepsiye koyuyorum. E, tepsiye de yağlı kağıt e, serdim arkadaşlar. Bu arada fırınımda yüz seksen dereceye ayarladım. Isınıyor. Bakın şöyle. Şimdi bütün hamurlarımı bu şekilde yapacağım. E, bir şey daha göstereceğim şimdi. Dilerseniz de daha küçük de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle daha küçük de yapabilirsiniz. Bunları da kahve yanında falan çok şık duruyor. Evet. Bütün hamurları bu şekilde yapalım. Evet arkadaşlar. E, hamurlarımı hazırladım. Şimdi önceden ısıtmış olduğum fırına götüreceğim ve e, üstü hafif kuruyuncaya kadar pişireceğim. Zaten piştiğini de anlarsınız. Çok güzel de kabarıyor. Çatlaklar oluşuyor. Evet. Şimdi fırına götürüyorum. Evet arkadaşlar, bakın kurabiyelerimiz pişti. Üstü şahane bir şekilde çatlak çatlak oldu. Daha önce de muzlu puding ile yapmıştım arkadaşlar. Bu seferkini de geçen gün markette gördüm. Pudingi değişik geldi. Hoşuma gitti. Onunla ile yapmak istedim. Gerçekten çok güzel oldu. Kokusu harika. Lezzeti müthiş. Şöyle bakın. Şöyle bir hafif dokunuyorum. İnanın ki dokunsam parça parça dağılacak o şekilde. Çok güzel bir kurabiye oldu. Arkadaşlar cam kavanozda da saklayabilirsiniz. Cam kavanozda bayağı bir zaman kalır ama zaten çok lezzetli olduğu için inanın ki fazla da kalmaz. Çabucak tüketirsiniz. Evet arkadaşlar, videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda, yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.